Efendim bu bölümde piyasa ekranında yurt dışı olumsuzluklardan ya da temel problemlerden birazcık ayrılıp daha uzun vadeli bakmaya çalışacağız. Elbette piyasaların izin verdiği kadarıyla. Çünkü malum her gün döviz piyasasına zaten bakan halkımız bugünlerde çok daha fazla bakıyorlar. Bir reel sektör yetkilisi olarak da Sütaş Yönetim Kurulu Başkanı ve TKYD Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Yılmaz'a önce hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim. Şimdi daha çok TKYD kimliğinizde buradasınız değil mi?
Evet tabii tamamen.
Tamamen. Peki. Hayır, Sütaş ve o buzağı nereden buldunuz o reklamdaki sorusunu sormayayım değil mi?
<laughs> Burada sormayın. <laughs>
Burada sormayayım peki. <laughs> Nerede sorayım?
Bu buzağlardan bizde çok var ama. <laughs> Tabii.
Öyle mi? <laughs> Ama o kadar tatlısı, hepsi bu kadar tatlı mı onların? Yoksa Photoshop mu yaptınız?
Hep yok hepsi. Yeni doğan her canlı öyle değil mi? O da bebek. Bebekler hep sevimli olur, güzel olur.
Peki. Başlangıçta her şey.
Innocent değil mi? Bebekler öyle çok tatlı ve masumiyetin sembolü. Dolayısıyla biz de sütün masumiyetini bir buzağıyla anlatmaya çalıştık.
Evet. Biz bu masumiyeti pek anlamıyoruz maalesef bu para konuşanlar. Geçen gün bizim dış piyasaları anlatan arkadaşımız Murat Üzer o kadar güzel bir şey hazırlamış ki. Süt mesela emtialar arasında en fazla getirenmiş. Biz dönüp hemen o kısmına baktık. Biraz hata yapıyoruz galiba. Gözden kaçırdığımız bir şeyler oluyor. Kaçırmamamız lazım.
İşte o yüzden bir Sütçü Kurumsal Yönetim Derneği Başkanı oldu.
Aa, işte istediğim yere bağladık şimdi. Şimdi bazı şeyleri gözden kaçırmayalım derken ilk kaçırmamamız gereken bu kurumsal yönetim meselesi mi? Çok fazla söyleniyor ama mesela geçen gün kimle konuşuyordum? Bakın halka açık bir şirketin CEO'su. Yanlış anlamayın dedi ki bana, ben kurumsal yönetimden uzak duruyorum dedi. Niye dedim? Çok fazla paperwork var dedi, çok fazla bürokrasi var. Ya yanlış anlıyor olabilirsiniz dedim. Belki de dedi. O yüzden siz biraz anlatın bize nedir bu kurumsal yönetim diye.
Kurumsal yönetim artık kurumlarımızın topluma mal olmuş ve sürdürülebilir kurumlar haline gelmesini sağlamak üzere bugüne kadar biriktirdiğimiz bilgi ve tecrübeyi kurallar haline getirmemiz bence. O kadar da çok eski bir mazisi yok. Dünyada bu konuyu ilk dünyanın gündemine taşıyan OECD. OECD 1999 yılında bir rehber hazırlıyor. Kurumsal yönetim ilkeleri rehberi hazırlıyor.
Tabii bu daha sonra hemen birkaç yıl içerisinde Türkiye'deki konunun ilgilileri, uzmanları, kanaat önderleri ve tabii iş dünyasının bu konuyu takip edebilecek düzeydeki büyük şirketleri ve profesyonel kadroları ve kurumsal yapısı TÜSİAD konuyu farkına varıyor. Ve 2002 yılından itibaren TÜSİAD da kendi içerisinde bir bu konuyu ele alan bir komite kuruyor. Daha sonra 2005 yılında sermaye piyasası kurumsal yönetim ilkeleriyle desteklenmesinde artık yavaş yavaş mesafeler kaydetmeye başlıyor.
2005'te mi mesafe kaybetmeye başladı?
Evet. Yani 99'da OECD, 2002'de TÜSİAD konuyu ele alıyor. Daha sonra 2005 yılında da sermaye piyasası kurumsal yönetim ilkeleriyle yavaş yavaş nasıl sermaye piyasasını destekleriz diye düzenlemeler yapmaya başlıyor.
Peki bir araya giriyorum. Bu süreci devam ettireceğiz ama hani gündemle de birleştirelim diye.
Tamam.
Şimdi mesela bir derecelendirme kuruluşundan Fitch'ten açıklamalar geliyor. Diyor ki Almanya'nın notu güvende ama Fransa'nınki işte çok belli değil. Bu yıl not indirimi beklemiyorum diyor. Beklemiyorum dendiği zaman bilmiyoruz. Şirketlere bakıyoruz, bankalara bakıyoruz. Ben kurumsal yönetime şöyle bağlıyorum. Şimdi bu kurumsal yönetim OECD, Avrupa diyoruz, bu kadar gelişmiş ekonomiler, Amerika. Ya bunlar kurumsal yönetim yapmadılar mı da sürdürülebilir bir ekonomik büyümeden böyle ciddi bir krizsel duruma gidiyor dünya ekonomisi ve birlikte sürüklemeye çalışıyorlar bizleri de.
Bence eksiklerinden dolayı, kurumsal yönetim konusundaki eksikliklerden dolayı bunları tekrar yaşadık. İlk işareti neydi bunun? Enron kriziydi, değil mi? Enron krizinde birçok kurumsal yönetim ilkesinin, şeffaflığın nasıl ne diyelim zaafa uğratıldığını gördük.
Gördük. LTCM'de olduğu gibi risk yönetiminin ne kadar yanlış yapıldığını gördük.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Tabii, tabii, tabii. Dolayısıyla bu ilkelerden ne kadar uzaklaşırsak görüyoruz ki hata yapma riskimiz de artıyor.
SPK da böyle düşünüyor ki herhalde bir tebliğ ile birlikte bunu artık bir zaruret, değil mi, mecburiyet haline getiriyor.
Evet. Evet. İşte 2005 yılında demiştik ya, SPK bu konuyla ilgilenmeye başladı. Bu konuyu artık Türkiye'de sermaye piyasasının içerisinde farkındalığını yaratmaya başladı. 2011 yılının sonunda da artık SPK kurumsal yönetim ilkelerini açıkladı ve halka açık tüm şirketleri buna uymaya zorunlu kıldı. Dolayısıyla artık geldiğimiz noktada sermaye piyasası kurulu, halka açık şirketleri, kurumsal yönetimi artık öğrendiniz ve uyacaksınız noktasına getirdi. Şimdi güzel bir paralellikle de Türk Ticaret Kanunu da şirketlerimize kurumsal yönetimle ilgili birçok zorunlu düzenleme getiriyor.
Tabii Türk Ticaret Kanunu ile beraber olunca tüm şirketler giriyor. Küçükler, orta ölçekliler ve tabii büyük şirketler. Büyük şirketler halka açık oldukları zaman SPK'nın zorunlu ilkelerine uyacaklar. Ama küçükler de yavaş yavaş bu konuda uyum sağlamaya başlamak zorundalar. Yani Türkiye piyasası olgunlaşıyor. Aslında bu bir bizim piyasamız için bir evrim diye düşünüyorum. İyi bir gelişme Türkiye için bu. Türkiye'nin kurumsal yapısı sadece şirketler değil, Türkiye'nin sosyal kurumsal yapısı gelişiyor diye düşünüyorum. Türkiye'nin ekonomik büyümesinin de sürdürülebilir hale geleceğini düşünüyorum. O konuda atılmış önemli bir adım olarak görüyorum. Ki nitekim bugün Türkiye'nin ekonomik büyümesinin sürdürülebilirliğinin önündeki en önemli engellerden biri kurumsal yapılarımızdaki zayıflıktır.
Yani diyorsunuz ki bugünlerde biz zaman zaman böyle vücudumuzdaki temel zayıflıklardan ortaya çıkan problemleri büyük problemler gibi yaşıyoruz. Bakınız cari açık gibi.
Aynen.
Bu temeli biz sağlamlaştırırsak büyüyen 2023'e giden Türkiye ekonomisi ve şirketleri daha sağlıklı bir yapıya gelir. O zaman keşke böyle bir tane hani konferans düzenlesiniz de biz de onu CNBC'de canlı yayınlasak da detaylıca anlatsak şirketlere, kurumlara ne yapması gerektiğini.
Tabii. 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 Çok teşekkür ederim. Hakikaten de öyle yapıyoruz zaten. Her yıl Ocak ayında bir zirveyle Türkiye'de kurumsal yönetim konusunu ele alıyoruz. Bu zirvede konunun kanaat önderleri, Türkiye'deki uzmanları, uluslararası uzmanları bir araya getirerek kurumsal yönetim neresindeyiz'i tartışacağız. Artık çünkü bu zorunlu uygulamalarla, Türk Ticaret Kanunu ile beraber gelen zorunluluklar, SPK'nın getirdiği zorunluluklarla birlikte biz şöyle bir muhasebe yapalım. Neredeyiz ki? Önümüzde ne kadar yol var ve ne kadar zaman var, zaman da kısıtlı, ne kadar yol var bunu bir görelim.
Evet.
O bakımdan 17 Ocak'ta İnşallah bu zirveyi yapacağız. Siz de oradan bu zirveyi yayınlarsanız Türkiye'nin bu konuyu bir hatırlamasını, bir gündemine almasını hep birlikte sağlamış oluruz. Çok da iyi yaparız. Çünkü iyi şeylerden bahsediyoruz. İnsanlığın en temel değerlerinin üzerine oturtulmuş ilkelerden bahsediyoruz. Bahsettiğimiz şey adillik, bahsettiğimiz şey hesap verebilirlik, bahsettiğimiz şey şeffaflık. Dolayısıyla biz bu temel ilkeler üzerine Türkiye'nin bütün kurumlarının gelişmesini istiyoruz. Bu temellerin güçlenmesi Türkiye'nin güçlenmesi demek. Türk toplumsal hayatının güçlenmesi demek. Türk demokrasisinin güçlenmesi demek. Türk insanının kurumsal yapı içerisinde çok daha emeğinin verimli bir şekilde ekonomik ve sosyal hayatına yansıtılması demek.
Evet. Esasında bu söylediğiniz Farklı sesler, farklı renkler ama tek amaç ve o amaca ulaşmak noktasında kurumsal yapı, kurumsal yönetim bu farklılıkları birleştiren, arada tutan, bizi o tek hedefe götüren neden olacak gibi gözüküyor. Yayınlarsanız dediniz, elbette yayınlayacağız. Çünkü hani katılımcılara baktığımızda zaten hepsi konunun hakimi.
Evet. Evet.
Ben herhalde yani bir o konferansı, o paneli yönetmekten ziyade dinleyen iyi bir dinleyici, zevk alan birisi olacağım orada.
İnşallah.
İsimler kimler katılacak ona?
Evet. Şimdi tabii açılışımızı benim ev sahibi konuşmamdan sonra TÜSİAD Başkanımız Sayın Boyner yapacaklar. Daha sonra İMKB Başkanımız, yeni başkanımızın katılmasını, programının uygun olup katılmasını umut ediyoruz. İbrahim Turhan Bey'in. Sonra da SPK Başkanımız Sayın Vedat Akgiray açılış konuşmalarının sonuncusunu yapacaklar tabii.
Bir araya girebilir miyim? Çok özür dilerim. Microsoft'la Garanti Bankası'nın birlikte yaptığı proje var. Sayın Binali Yıldırım da soruları cevaplıyor.
2009'da da bunu söyledik ve yatırımlara hız kesmedik. Şimdi de Türkiye'de yaşanan bir kriz yok. Avrupa'da belirginleşmiş bir durgunluk var, bir kriz var. Bunun için Avrupa Birliği'nin önde gelen ülkeleri tedbir almaya çalışıyor. Allah'a şükür Türkiye finansal sistemi çok güçlü. Bir kriz riskiyle karşı karşıya değil. Olsa olsa Türkiye'de niye kriz olmadı diye krize girenler olabilir. Onlar da kusura bakmasın, Türkiye krizlerle başa çıkmasını bilen bir ülkedir. Bunu son 9 yıl boyunca gösterdi. Bundan sonra da göstermeye devam edecektir. Biz genç, dinamik, üretken milletimize güveniyoruz. Üçüncü köprü, arkadaşlar dosya alanlar çok. Bugün teklif verilecek. Kim verecek? Ben de sizin gibiyim. Yani istihareye yatacak değilim. Teklifler önümüze gelecek. Teklif geldi geldi. Ne ala? Gelmezse ne yapacağız? Oturup kara kara düşünecek değiliz. Kararımızı verip yolumuza devam edeceğiz.
Sayın Bakanım, gündemde aynı zamanda Kılıçdaroğlu için hazırlanan bir fezleke vardı.
Evet.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar şimdi mevzumuz çok konular. Onunla ilgili değerlendirmeyi daha sonra. Efendim?
Proje tanımı yok. Projenin çift katlı, tek katlı olması diye bizim bir ön kabulümüz yok. Bizim şartımız şudur. Yapılacak köprüden hem karayolu araçları geçecek hem demiryolu araçları geçecek. Dünyada uygulamalar çift katlı da var. Aynı işi tek katta çözen projeler de var. Efendim, erteleme söz konusu değil. Bugün arkadaşlar teklif geldi geldi. Değerlendiririz, karar veririz. Teklif gelmese de bir şey değişmez. Yine karar veririz. İkinci planımızı devreye sokarız.
Evet, teşekkür ederiz.
Arkadaşlar vaktimiz
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Efendim Sayın Binali Yıldırım, Microsoft ve Garanti Bankası arasında düzenlenecek olan bir imza töreni dolayısıyla, projenin imza töreni dolayısıyla katıldığı toplantıda soruları yanıtladı. Kendisine 3. Köprü ve Türk ekonomisinin geleceğine ilişkin sorular soruldu. Teklif gelmezse oturup kara kara düşünecek değiliz ve bugün teklif geldi geldi dedi. Bu esasında birazcık hani sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. Bir şeyler yapmaktan. Üçüncü köprü çok önemli bir şey. Tam böyle global finansal kriz falan finansman derken yani 5-6 milyar dolar arasında bir rakamdan bahsediyoruz. Ben bu konuda sizin hani yine kurumsal bakış açısından söyleyeyim. Özelleştirme bir kere başlı başına bir kurumsallık gerektiriyor.
Tabii.
Böyle bir ortamda bu kadar büyük bir proje finansman bulunması konusu biraz düşündürtmez mi insanları?
Sanmıyorum. Çünkü para var. O parayı cezbedecek istikrarlı bir ekonominiz olması. Önemli olan o. Borcunuzu geriye ödeyebileceğinizden, ekonominizin gücünün buna yeterli olduğundan parayı verecek olanların emin olması lazım.
Yoksa maliyetini öderseniz para bulursunuz.
Bütün mesele budur. Para bulursunuz. Para bulursunuz. Maliyeti de ne kadar sizin ekonominiz sağlamsa o kadar da düşük olur. Onun için Sayın Bakan sözlerine başlarken ilk önce ekonomimiz yolunda gidiyor mesajını verdi ki bunun finansman bedeli çok yüksek olmasın. Daha hesaplı bir şekilde <laughs> finanse edilebilsin.
Peki müsaadenizle bir telefon hattına döneyim o zaman. Çünkü hani bu paranın maliyeti ne olacak konusunu maalesef bu bankacılar, finansçılar böyle günlük bakıyorlar bazen. <laughs> Günlük bakıyorlar ama hakikaten o da en belki günü anlatan alert oluyor, alarm oluyor.
Evet.
ING Bank Döviz Bölüm Müdürü Burçin Metin telefon attığımızda kendisine yayına hoş geldin diyelim. Burçin, yayına hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Bugün istisnai bir gün değil bildiğim kadarıyla. Piyasada hani döviz piyasasını çokça konuşuyorsunuz. Merkez Bankası müdahale eder mi, durdurdu mu, durdurmadı mı, ne kadar talep olur? Ben bu üçüncü köprü bağlamında sorayım. Bu kadar büyük bir maliyet, büyük bir finansman Türkiye konuşuyorken bunu bulabilir Üzerinde duruyorken böyle günlük olarak piyasadaki düşünceleri etkiler mi böyle büyük bir finansman bulması ya da bulmaması Türkiye'nin?
Şimdi ben döviz tarafında bu finansmanla ilgili böyle bir finansman bulunup bulunmamasının çok açıkçası etkili olacağını düşünmüyorum şu an için. Yani zaten Türkiye ile ilgili, Türkiye spesifik çok büyük bir problem gözükmüyor. Yani bizim Türk lirasındaki genel problem cari açığı saymazsanız eğer genelde yurt dışından gelen işte Avrupa'dan gelen olumsuz haberlerden kaynaklanıyordu. Zaten hiç kimse Türkiye'nin ya da Türk lirasının Türkiye spesifik bir olumsuz perform etmesini düşünmüyor şu anda.
Yani Merkez Bankası'nın o zaman döviz tarafındaki bu duruşu Türkiye'ye has ekstra bir risk yaratmıyor diyorsun. Yurt dışına bağlı bir olumsuzluk ve buna bağlı Türk lirasının değer kaybetmesi olasılığından bahsediyoruz, öyle mi?
Evet, yani yurt dışından gelebilecek olumsuz haberler ve bütün yani global piyasalarda piyasaların daha fazla bozmasına karşı ben Merkez Bankası'nın bir önlem olarak bunları yaptığını düşünüyorum. Çünkü Türk lirasının aşırı değer kaybetmesi sonuçta gene yurt dışına gelecektir ve özellikle enflasyon olmak üzere Türk ekonomisinde bir sorun yaratacağını düşünüyorum Merkez Bankası. Bence bunun önüne geçmek için Merkez Bankası piyasanın birazcık Türk lirasının daha değerlenmesini sağladı. Zaten baktığımız zaman yılbaşından bugüne Türk lirası bütün gelişmekte olan ülke arasında en iyi perform eden para. İşte bence Merkez Bankası bunu da artık gördüğü için biraz daha istisnai olan günleri azaltmaya başlayacak bundan sonra ki bugün bence buna başladı. Bence bundan sonra istisna günden daha çok istisnai olmayan gün göreceğiz piyasada.
Ha, yani sen işler normalleşmeye başladı. Türk lirasında da öyle ekstra yurt dışı diğer para birimleriyle gelişen piyasa para birimleriyle bakıldığında performansı Türk lirasının çok kötü değil. Bundan sonra işler normalleşecek. Normal gün sayısı artacaktır diyorsun. O zaman Merkez Bankası başarılı mı olmaya başladı bu müdahaleleriyle?
Şu an için Merkez Bankası da başarılı olarak gözüküyor. Yani baktığımız zaman Türk lirasının performansının diğer gelişmekte olan ülkelere göre çok daha iyi olduğunu düşünsek eğer şu an için Merkez Bankası başarılı gözüküyor. Eğer bahsettiğimiz gibi diğer gelişmekte olan ülkelere karşı Türk lirası açıklanamayan sebeplerden dolayı çok kötü perform etmediği sürece Merkez Bankası bence bundan sonra piyasanın üzerinden biraz daha elini çekecektir diye düşünüyorum ben. Sonuçta burada söz konusu olan bir de rezerv olduğu için Merkez Bankası bu tür günlerde, özellikle yurt dışının iyi perform edebileceği günlerde çok fazla rezervlerini kullanmak istemeyecektir. Zaten Merkez Bankası Başkanı da bunu en son yaptığı toplantıda açıklamıştı. Yani eğer Türk lirasında açıklanamayan çok olumsuz hareketler olursa biz tekrardan çok hızlı bir şekilde fikrimizi değiştirir, tekrardan sıkılaştırmaya gidebiliriz demişti.
Peki yurt dışında olumsuzlukların artması olasılığı sence şu anda yüksek mi? Buna bağlı o zaman Türk lirasında geçici oynaklıklar görebilir miyiz önümüzdeki günlerde? Bunlar bir satış fırsatı olur mu dövizi satıp Türk lirasına geçmek için?
Bence fırsat olacaktır. Yani şimdi bugün Fitch'ten gelen açıklamalar biraz daha olumlu gibi gözükse de bence hala Avrupa tarafında olumsuz yapısal sorunlar devam ediyor. Yunanistan'da problem devam ediyor. Dün Merkel'le Sarkozy'nin toplantısından da çok olumlu şeyler çıktığını düşünmüyorum ben açıkçası. Onun dışında bir Macaristan problemi var hala piyasaların üzerinde duran. Bugün gibi olumlu günler mutlaka piyasalar yaşayacaktır. Ancak sonucunda en nihayetinde bence hala Avrupa tarafında olumlu haberler gelmiyor. Önümüzdeki günlerde Euro'da çok daha aşağılarını göreceğiz. Bence bunlar da dolar TL'nin biraz daha yukarı gitmesini, sepet bazında çok büyük bir hareket görmesek bile dolar TL'nin biraz daha yukarı gitmesini sağlayacaktır. Yani fırsat verecektir bence mutlaka TL longlamak için piyasa.
Anladım. Peki. Burçin Metin, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeler için. Şimdi yine konuyu kurumsal yapıya çevirirsek, şirketleriniz, ekonominiz ne kadar güçlüyse o kadar ucuz borçlanırsınız. Ekonominizi o zaman o kadar hızlandırabilir ve büyütebilirsiniz.
Evet.
Şimdi bu noktada hani bu panelde yine tartışacağımız başlıklar arasında olacak muhtemelen. Sayın Babacan dedi ki Avrupa'da çok olumsuz da olsa, Amerika çok olumsuz da olsa bizim bunu aşma imkanımız var. Etkilenmeyeceğiz demiyoruz ama bunu aşacak ve pozitif büyüme sağlayacak güçteyiz diyoruz. Bunun neresine yerleştiriyoruz bu kurumsal yönetim ilkelerini?
Kurumsal yönetim ilkelerini Türkiye'nin büyümesinin, gelişmesinin, sosyal ve ekonomik ikisi beraber gelişmesinin önemli parametresi olarak değerlendiriyoruz. Zaten bu konudaki tüm gelişmeler, Türk Ticaret Kanunu, SPK, bütün bu gelişmeler de bunun sonucu. Türkiye'nin kurumsallaşarak sosyal ve ekonomik yapısının güçleneceğine hep beraber inanıyoruz ve yavaş yavaş bu konuda düzenleyici otorite karar almaya başladı. Hatta zorunluluklar getirmeye başladı. Dolayısıyla biz de sivil toplum olarak bu konuda Türkiye'deki farkındalığı arttırmak, daha sonra bilgilenmeyi sağlamak üzere faaliyetler içerisinde olmamız lazım. Bunları yapmaya çalışıyoruz. Zirve tabii bunun en üst noktası, kamuoyunu bu konuda bilgilendirmek ve farkındalığını yaratmak. Daha sonra da gerek üniversitelerle, gerek tüm iş dünyası örgütleriyle birlikte bu konuda eğitim seminerleri, paneller düzenleyerek Anadolu'da bu konuyu öğretmeye, bu konuyla ilgili bilgi sunmaya gayret ediyoruz. Özellikle aile şirketlerinde kurumsal yönetim konusu Anadolu'da çok ilgi çeken bir başlığımız. Bu konuda yaptığımız seminerlere çok ciddi katılım buluyoruz. Bu konuda insanların farkında olduklarını, hazırlanmak ve öğrenmek istediklerini görüyoruz. Çok memnuniyet verici bir şey. Üniversitelerde ve üniversitelerle işbirliği halinde bu konuyu öğrencilerimiz nezdinde farkındalığını ve bilgi düzeyini arttırmaya gayret ediyoruz. Sivil toplum kuruluşu olarak da biz bu görevleri yerine getiriyoruz. İnşallah hem entelektüel birikim bu konuda artacak hem de kamunun konuya ilişkin düzenlemelerinin gelişeceğini düşünüyoruz. Ama en nihayetinde istiyoruz ki piyasada bunu değerlendirsin. Piyasada artık hisse senedini değerlendirirken O kurumun, o hisse sahibi kurumun kurumsal yönetimin neresinde olduğuna da bir göz atsın istiyoruz.
Artık mecbur kalacaklar buna çünkü bilanço dışı aktifler, bilanço içi aktifler, bunun bütünü bir şirket değerini ortaya çıkarıyor.
Evet, evet, evet.
Yeni tebliğde, yeni Türk Ticaret Kanunu'nda artık şirket değerinde, şirketin marka değerinden onu oluşturan kurumsal yönetim ilkelerine uyumuna kadar pek çok şey var. Analistlere sesleniyoruz. Bizi izlemeye devam edin ki şirketleri doğru değerleyesiniz.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.
We got ourselves a witness.
Kime güvenebiliriz?
You're in danger.
How do I know you're not one of them?
Because I'm standing in front of you and you're still alive.
Kimden şüphelenmeliyiz?
If I testify, I'm dead. Get out!
Makine şüphelileri neye göre seçiyor? Person of Interest yeni bölümüyle Perşembe 21'de CNBC-e'de. Ödüller bahane, espriler şahane. Sivri dilli komedyen Ricky Gervais'in sunumuyla. 69. Altın Küre ödülleri sahiplerini buluyor.
And Golden Globe goes to. Golden Globe goes to.
Golden Globe goes to. And the Golden
69. Altın Küre ödül töreni canlı yayınla pazarı pazartesiye bağlayan gece 2'de CNBC-e'de.
Günaydın Türkiye.
Günaydın Türkiye. Bugün birikimlerini değerlendirmek isteyen on binlerce kişi hangi yatırım aracını seçeceği konusunda bir bilene danışacak. Mahallenin uzmanları toplanacak, her biri ayrı bir yorum yapacak. Yani ortaya çıkan görüntü ekonomi programlarını aratmayacak. Bugün Türkiye bir gün daha büyüyecek. Önünde hayalleri, yanında İş Bankası. Türkiye'nin bankası.
Alışkanlıklarınızı değiştirin. Enerjinizi boşa tüketmeyin. 3. Ulusal Enerji Verimliliği Forum ve Fuarı 12-13 Ocak Wall Convention Center'da.
Forex'te denetim devri başladı. Destek FX'te işlemleriniz daha güvenli. Şeffaflık, yüksek hizmet kalitesi, hızlı emir. Hep destek, tam destek.
Üşüyorum. Çok çok karanlık, korkuyorum. Bana bir ışık yolla Süleyman. Yapayalnız kimsesiz gidiyorum ölüme. Beni koruyamadın bak. Beni öldürdüler. Ama evlatlarımı koru. Süleyman.
Vali Bey, ailemden bahsediyorsunuz, kaybolamaz. Hepiniz kendinize gelin. Ya bulun ya yok olun. Topunuzu yok ederim.
Hürrem Sultan öldü diyorlar.
Allah rahmet eylesin. Amin.
Kim yaptırdı bunu size? Konuş! Başınızda kim vardı?
Muhteşem Yüzyıl yeni bölümüyle Çarşamba 20'de Star'da. Gözlerinizi alamayacaksınız.
Türkiye'nin her yerinden ulaşabileceğiniz yatırım noktanız. Oyak Yatırım. Değer yaratma yolunda sizinleyiz.
Dumankaya'dan büyük yeni yıl fırsatı. Gizli Bahçe bölgesi adres efsanesiyle yine kapılarını açıyor. Şimdi adreste iki yeni etap var. Fırsatlar yine çok büyük. 75 bin liradan başlayan fiyatlar 1000 lira peşin, 1000 lira taksitle artık ev aramaya son.
Altın, gümüş, petrol, tüm pariteler. Forex'te işlem yapmanın özgürlüğünü yaşayın. Mobil Trader, Android, MetaTrader 4, iPhone, iPad, WebTrader ve şimdi BlackBerry'de. Aralık ayı işlem hacmi 12,5 milyar. Denetime tabi Türkiye'nin öncü Forex şirketi. İntegral Menkul Değerler Ulu Kartal Holding iştirakidir.
Finans danışmanlığının doğru adresi bfcfinans.com.